Kurum ismi ve şahıs ismi vermeden bir olayı anlatacağım. Bundan birkaç sene önce Sultan Tavuğu Koruma Kolonisi oluşturulmasıyla alakalı ülkemizdeki bu konuyla ilgilenen bir kurumun merkezine gittim ziyarete, randevu aldım. Görüştüm. Kurum yetkililerine, kurumun en üstündeki insanlarla görüşme sağladım. Folluk dergisinin Sultan sayısını masaya önlerine koydum. Ve kurumun başındaki insanlar bizim böyle bir ırkımız mı varmış dediler. Bilmiyorlar. Ya pardon da sen bilmeyeceksen kim bilecek? Ya bu işin başındaki, kurumun başındaki insan sensin. Ve orada konuşurken e, Ankara tavşanından bahsedildi. E, Ankara tavşanı e, daha önce orada koruma kolonisi varmış. Fakat entansif verimliliği olmadığından dolayı koruma kolonisi projesi sonlandırılmış. Bravo. Bravo. Ankara tavşanının yünü bugün Angora yünü olarak dünyanın en pahalı materyallerinden bir tanesi. Çin, Macaristan, Şili en fazla Ankara tavşanı üreticisi ülkeler. Ve milyar dolarlık bir endüstri ve sen diyorsun ki entansif olmadığı için biz bu koruma kolonisini kaldırma kararı verdik. Sen beceremiyorsan elin yabancıları beceriyor. Peki burada hata kimde? Ne yapmamız lazım? Ne düşünmemiz lazım ya? Ya ben gerçekten hayret ediyorum. Gerçekten hayret ediyorum. Bakın bugün Ankara tiftik keçisi dünyada en fazla nerede var biliyor musunuz? Ana vatanı Türkiye'de değil, Güney Afrika'da. Ve borsasını yabancılar tutuyor. Tiftik yününün. Akbaş dünyanın en iyi koruma köpeği seçilmiş. Şu an dünyada en fazla akbaş nerede var biliyor musunuz? Kanada'da. Bizim kangal köpeklerimizi Afrika'da e, büyükbaş sürülerin korumasında çitalara karşı koruyorlar, kullanıyorlar. Yani şunu demek istiyorum dostlar, bizim o kadar özellikli, o kadar nitelikli e, gen kaynaklarımız var. Elin yabancıları bunları almışlar, geliştirmişler. Bir endüstriye, bir katma değere, bir entansif verime değere dönüştürmüşler. Ama maalesef ki biz ülkemizde ya Ankara tavşanı yok Türkiye'de ya.
Ankara tavşanı yok olmuş. Bireyleri İngiltere'den getirtildi buraya. Bunu biliyor musunuz? Kaç kişi biliyor? Sultan tavuğunun ana vatanına dönüşü bin dokuz yüz doksan yedi. Amerika'dan, Hollanda'dan getirilmiş bir varlık şu anda. Birçok varlığımız yok olmakla karşı karşıya kalmış. Dolayısıyla e, bu bir sorun. Bakın bu bir sorun. Hem de çok büyük bir sorun. Ve ben, bana göre de bir ulusal mesele, ulusal bir dava.